Günaydın. BIST 100 endeksi dünkü işlemleri %0, oranında hafif değer kazancıyla 4470,97 puandan tamamladı. Toplam işlem hacmi 39,8 milyar TL olarak gerçekleşti. Son 6 işlem günü boyunca düşüşünü sürdüren bankacılık endeksinde dün dengelenme çabası etkili oldu. Bankacılık endeksi günü %0,20, sanayi endeksi ise %0,61 değer kazancıyla tamamladı. Endeksin yükselişine SASA, HEKTAŞ ve TUPRS katkı sağladı. Endeks güne yatay bir seyirle başlamasının ardından 4436-4499 bandında hareket etti. Son bir aylık işlemlerde alçalan trendin ve 200 günlük ağırlıklı ortalamasının altında bulunan endeksin kısa vadeli önemli destekleri 4400 ve 4311'de bulunuyor. Endekste kısa vadeli görüntünün pozitife dönmesi için ilk etapta 4500 ve 4600 dirençlerinin aşılması gerekmektedir. Orta vadeli teknik yönün yukarı dönmesi için ise 200 günlük ağırlıklı ortalama olan 4834'ün üzerinde hareketin başlaması önem arz etmektedir. Genel görüşümüz 4400-4311 destek bölgesinde tutunma çabasına devam edebileceği ve yukarı yönde 4500 ile 4600 dirençlerinin kısa vadede hedeflenebileceği şeklindedir. Endeksin kısa vadeli teknik göstergelerinden RSI ve Momentum aşırı satım bölgelerinden toparlanma gösterirken orta vadeli teknik göstergesi MACD sıfır çizgisi altında sat konumunu sürdürmektedir. BIST 100 endeksinde güne yatay yönde başlanmasını ve gün içinde 4500-4550 dirençlerinin hedefte olmasını beklemekteyiz. Son 6 işlem gününde satış baskısı altında bulunan bankacılık endeksinde 3846 üzerinde kalınması endeksin kısa vadeli yönünün yukarı dönmesi için takip edilebilir.